Harika gidiyor. Şimdi artık puanlar iki yüz elli puan. Ee, her doğru cevap iki yüz elli puan. Ve dananın kuyruğunun koptuğu yerdeyiz. Ben de tabirlere <laughs> geçtim. Aynı sistem hocam. Sorular yedi tane biliyoruz falan filan. Dikkatli konsantre oynayalım. Bilemezsek karşıdan alalım. Onlar aldığında çok şey yapmayalım. Hazırsak sorumuz gelsin bakalım. Poz verirken yapılan şeylerden biri nokta noktadır. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Dur ben de galiba.
Evet.
Ee, karşıya bakmak.
Karşıya bakmak.
Elini beline koymak.
Elini beline koymak. Bravo.
Ee, pozda durmak.
Pozda durmak. Evet.
Gülümsemek.
Gülümsemek. Evet.
Kendine bakmak.
Kendine bakmak.
Gülümsemek.
Gülümsemek.
Birini itmek.
Birini itmek. Olur. Güzel, sıkalım böyle.
Öpücük atmak.
Öpücük atmak. Bravo. Çok güzel.
Ee, e, yok, öpücük atmak.
Öpücük atmak.
Kayıp bilye.
Kayıp bilye.
Kameraya bakmak.
Kameraya bakmak.
Oh be.
Helal olsun.
Öpücük atmak.
Öpücük atmak.
Ee, bir yakınına bakmak.
Bir yakınına bakmak. Güzel. Gözde.
Ee,
Söyle söyle, çok söyle.
E, bo- boş iç.
Boş içmek.
Bir yanına bakmak.
Bir yanına bakmak dedi.
Üç tane çalabiliyoruz. on saniye süremiz var. Toplantıları yapalım. Üç tane çalarsak çok iyi olur bizim için.
İnşallah bilemezsiniz. İnşallah.
Çalamıyor muyuz? <gasps> Kalbim. Bir düşün.
Ay bir düşündünüz.
Artık düşün, sıfır oldu.
Lütfen, lütfen.
Ee, buluruz ya. Baş...
Berfu Hanım lütfen.
Yok ben şeyi söyleyeceğim. Biz düşünmedik. Keşke öyle bir şey söyleseydiniz bize ya.
Ya.
Eyyam başladı, eyyam.
Tamam, bir yarım saat süre veriyoruz size.
Kıyamam.
Okay.
Tamam, sorun yok. Zaten bizim sorumuz gelecek. Zaten sıra bizde.
Evet.
Biz sakin olup kendi sorumuza konsantre.
Şu an bir dakika, bunu, buna söylediğiniz çıkmadı değil mi? Süre...
Söylemedim.
Aha, bir tane.
Hadi bir tane at var Zeynep.
Söyleyeyim mi?
Zeynep at bir tanesi.
Nasıl ya bu kadar süre?
Bacağı yana bırakmak.
Bacağı yana bırakmak.
Yani onu bilebiliriz.
Ne oğlum? Ne?
Ne?
elli puanı veririz.
Yana batırmak.
Başını yana batırmak.
Bakmak. Başıyla yana bakmak.
Ha,
Başka
yere yan bakmak.
Başıyla yan bakmak.
Başını yana
yere bakıyormuş. Başka yere
Batırmak.
Başıyla yan bakmak.
Başka, başka yöne bakmak.
yan bakmak. Bak başka
Başka yere.
Evet, onu diyorum işte. Başka yere bakmak. Onu diyorum ben de, evet.
Evet evet.
Ya o kadar çok söyleyemedik ki açtılar artık. Susun dediler. Ya dedi. Başını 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 başını.
Yana bak.
Evet, bir el kaldırdın abi sen. He?
Öbürleri ne?
Peynir demek.
Peynir demek.
Bravo.
Demek.
Peynir. Birini itmek dedim ben buna. Bu ne çıkacak bugün?
Bu da barış işareti.
Birini itmek. He?
Sadiste bak.
Barış işareti mi?
Evet.
Aa, Peace
Peace.
Evet, o yapılır ya böyle.
mi?
Evet.
Barış
Doğru mu?
Ya.
Ee, İrfan, buradaki pozlardan en sevdiğin hangisidir? Kameraya verdiğinde.
Burada yazmıyor benim en sevdiğim poz.
Hangisi?
Dudak büzmek.
Öyle mi?
Aa, öpücük atmak.
Öyle mi yapar?
Ben dedim sana.
Bu mu?
Öpücük
üç yüz otuz üç demek.
Öpücük üç yüz otuz üç demek.
Öpücük atmak.
Beğenir misin selfie, böyle çok selfie atar mısın kendinin böyle?
Yok, ben genel arkadaşlarımla bile ama o, yani patates suratıyla çıkan önde ben oluyorum. Genelde selfie'yi ben çekiyorum.
Selfie'yi çeken tavizi verir hocam.
Aynen öyle abi.
Bu bir eğer deyim olsaydı.
Genelde şöyle yapıyorum. Yani özellikle hanımefendilerin olduğu bir yerde fotoğraf çektiysek şunu diyorum. Ben önemli değilim. Sen bak okey mi?
Okey mi? Tabii tabii. Fotoğrafların kararı hanımlardan çıkar.
Gerçek bir yiğit.
Gerçek.
Bravo.
Yok, hayatta boşa uğraşmayı sevmiyorum. Yani onun bir şeyi yok çünkü, anladın mı? Kazanma şansı olan bir şey değil o.
Tabii.
Getirisi yok diyorsun.
Evet, geçiyoruz sorumuza. Heyecanlıyız. Konsantre olduk. Gelsin bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. İsterseniz şurada çekilebilirsiniz. Yani Hani illa puansal olarak yenilmenize gerek yok.
evet, evet.
Mesela sağlık problemi, ayağım çekti falan yap Göktuğ. Öyle bir şey yani şey yapabilirsin.
Diyorsun.
Bırakabilirsin.
Kaç puan fark var Berfu?
Bin puan fark var.
Bir puanım Yani.
Bin puan. Dört soru fark.
Çünkü sıra bize gelmedi. Şu an puan farkımız Bir gelsin bakalım.
Tamam buyurun, biz gelmek için.
Nazar değmesin.
Bir gelsin, bir görelim bir sorumuzu ya.
Kafadan dört
Bir gelsin.
Hadi.
Uzay Heh. denince akla gelen şeylerden biri nokta noktadır. Bak ne olur düşünün. Görelim cevapları. Süremiz başladı.
Ee, bu ne ya? Hiçbiri yok. Uzay denince. Ee, asteroid.
Uzay Asteroid. Göktuğ.
Atmosfer.
Atmosfer.
Aa.
Getir.
Astronot.
Astronot.
Bravo.
Uranüs.
Uranüs. Hükümet.
Uzay.
Uzay. Zeynep.
Ee, yıldız. Göktaşı.
Göktaşı.
Ee, U, Uranüs.
Uranüs. Göktuğ.
Güneş.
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 Kara delik.
Kara delik. Evet, evet. Tamam. Hadi güzel. Salla, hızlı salla.
Uzak.
Uzay.
Ee, ge...
Beş.
Gezegen.
Gezegen. Hadi.
Çabuk. Ufuk.
Uf, tamam.
U F O.
Uzaylı.
Ufuk dedi olmadı, U F O dedim olmadı. Süre mi bitti?
Olmadı.
Onları geç, süre bitti bizde. Bayılacağım şuralara.
Aynen.
Bir tane
dört bin yedi yüz elli. Allah'tan onlar bir, bir tane puan bir çalsar yeter.
Ay, ikisi de var bence. İkisini de bulduk da.
Evet, ikisi de var.
O zaman ikisini söyle.
evet, evet, Bulduk da.
Ama önce hangisini söyleyeyim? Tam, tap, sen, sana bırakıyorum baba. Yönetmen ne derse önce hangisini söylersin?
Evet, yönetmen ne derse o.
Benim söylediğimi söyle. Ben günah keçisi olayım.
Yapma.
Uydu.
Uydu.
Ay doğru.
Bravo. Bir tane daha.
Ay parmağı.
Hadi bir tane daha.
Biraz daha uzun, uzun, uzun biraz daha uzun.
Evet.
Evet uzun o.
Biraz, senin söylediğin olmaz yani.
Evet, olmaz. Ee, ama tek kelime ya. Uzaylı.
Aylı ya işte.
Uzaylı.
Tek kelimedi.
Bravo. Bravo. Hocam işte bu. Bravo, bravo, bravo.
Vallahi az kalsın gidiyor. Senin iyi oldu kanka.
İşte
Az kalsın var ya U F O diyecektim biliyor musun?
Moraller bozuldu. iki yüz elli puan öne geçtiniz.
iki yüz elli puan bir şey.
Açmasın,
Şey, ama bir cevap çalmamız lazım.
Aldık.
Şu an. Tamam hadi lütfen. Kazanıyorduk, kaybedemeyiz.
Üç cevap çalacağız.
İyiydik ya son dakika.
Öndelerdi. Sonra bir şeyler oldu. Ahmet abinin oyunculuk performansı doğayenliği girdi.
Arap atı gibi
İrfan'ın, İrfan'ın tıkı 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 tık.
Ahmet abi sayesinde
Burada bir oyunculuk girdi devreye. Bir böyle bir fark açıldı. Mutluyuz.
Bir dedim bir tane.
Bugün Eser Yenenler'in takımının kazanacağı gün mü acaba?
bir cevap ya. Bir cevap. Hayır.
Bakacağız.
İzin veremem.
Neyse.
İzin veremem ya.
Çok şımarmak istemiyorum çünkü hakikaten bir full yapar biri geriliriz sonra.
Her şey olabilir.
Evet. İrfan'cığım buraya kadar getirdik.
Hadi inşallah.
Devamını götürüyoruz.
Çok korkuyorum.
Evet.
Son sorular artık.
Son sorular.
Sese girdik ya.
Her soru iki yüz elli puan. Her doğru cevap iki yüz elli puan. dört bin yedi yüz elliye. Oğlum fark azmış ya.
Zaten bir cevap işte. Bir cevap diyorum.
Ben aşırı kutladım ya.
Sen fazla.
İki tane çaldık.
Sonda iki tane bildik.
Ama biz de bir tane fazla bildik sizden o yüzden.
Ha, onlar dört bildi.
Evet o yüzden.
Aa, oğlum ben bayağı kazandık şovu yaptım ama şu an garanti değilmiş.
Eser Bey, Eser Bey.
Kazandın falan.
Odaklanın yarışmaya hadi.
Odaklanalım. Evet, gelsin bakalım sorumuz. İnternetten tanıştığınız biri size nokta nokta hakkında yalan söyleyebilir. Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Hayda. Ee, pa pas.
Geç çabuk.
Şey ya me, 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 deve.
Pa-
Mesleği hakkında yalan söyleyebilir.
Meslek,
Cinsiyeti hakkında.
cinsiyet, bravo.
Ee, e, F, M, D, cinsiyet.
Söyle. Yaş, yaş.
Cinsiyet dedi. Yaş, bravo.
Yaş.
Buldum.
Bir daha yaş dedi. Ahmet abi sendeyiz.
İş.
İş. Evet sendeyiz İrfan.
E, fakülte öğrencisi.
Fakülte öğrencisi.
Medeni durum.
Medeni durum. Bravo.
Ee, medeni durum.
Ha,
Medeni durum dedi yine.
geç.
Somer.
Geç abi.
Geç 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 geç.
Geç yaş.
Yaş.
E, medeni durum.
Medeni durum dedi.
Maddi durum.
Maddi durum. Bravo İrfan. Hadi iki tane kaldı.
Ee, ip. İp.
Sen de ip. Gözde.
Ee,
Bayılacağım şuraya.
maddi durum.
Üç, iki,
Maddi durum.
Maddi durum.
Maddi durum.
Maddi durum, maddi durum, maddi durum.
çalmamız lazım. İkisini de çalmamız lazım. on saniye toplantı hakkınız var.
Evet. Çok güzeldi.
Düşünelim.
Bravo. İki tane kaldı ama çok güzeldi.
Abi.
Flörtleşirken falan.
İki tane kaldı.
on saniye düşünüyoruz şu an. İki tane çalabiliriz. İki tane kaldı.
on saniyede seyircimiz sessizlik aman.
İ ile başlayanı bilebilirsiniz. Ne olur.
Bir. Evet.
İsim.
İsim. Oh. Tamam bu güzel.
Diğeri ee,
Sallayıver ya.
F, F, D, farklılık.
Tamam.
Fuat Özkan.
Bir tane aldık olsun.
Evet, bir tane aldılar.
Şu an evet en azından onlardan şey yaptık.
altı bin iki yüz elli puana beş.
F, Ö nedir ya?
Fiziksel özellik ya. Boy falan evet. Ama
Fiziksel özellik.
Doğru. İlk bilmemiz gereken de bu halbuki. İlk bilmemiz gereken.
Hiç böyle bir şey yaptın mı?
Ne gibi?
İnternetten birine yalan beyanat verdiğin oldu mu?
Abi mırç döneminden geliyorum. Ben kırk yedi yaşındayım. Gözünü seveyim yani. Ben mırçta neler yaptım?
İnternetin internet oldu. Zurnalar, murnalar, odalar orada.
Tabii. Tabii daha nereler o.
Cinsiyet de yalan söylüyor muydun?
Cinsiyet yok, yalan söylemedim ama belki fiziksel görünüşümle ilgili biraz hani baklavamsıyım gibi davranmış olabilirim.
Baklavamsı.
Sen de uzunmuş gibi davranıyordun bana.
Ne diye?
Ben bir seksen sekizim falan diyordum. Bir gördüm seni.
Bu ne?
Aa, aynı boydayız.
Aa ne demek ya?
Uzun abi.
Ben sana D M'den boyumu nasıl yalan söyleyeceğim?
Sen uzunsun, sen uzun olduğunu farkında değilsin.
Hayır ben uzun olduğumu söylüyorum. O bana ben bir seksen sekizim diyordu. Ben de ben bir seksenim. Ay çok iyi falan.
ben sana bir seksen sekizim diyordum.
Dedim.
bir seksen bir veya seksen ikiyim. Veya'yı bilmiyorum. Bazen seksen ikiyim. Kendimi iyi hissettim günler. seksen iki.
Öyle esneme yapar. İyi hissetti mi vücut esner.
Açıyor beni böyle. bir seksen iki oluyor. Sen peki yani kendine yalan, fiziksel yalan söylemek nereni değiştirmek isterdin yani? Baklava mı, göbek mi?
Ya ne bileyim hani şey demişimdir böyle sırma saçlıyım demişimdir, yakışıklıyım demiş. O zamanlar sallamışımdır. Çünkü biliyorsun o zaman o hani mırç dünyası falan o zaman Çok başka bir dünyaydı.
giriyordun.
Ee, bir de böyle ilk defa keşfettiğin zaman doğru söyleyesin gelmez yani.
Evet,
Şuradayım, profesörüm falan hani yazarsın yani.
Olur. Biz yapmadık ama sen yapıyormuşsun demek ki. Öyle şu an.
E ben senden yaşlıyım ya.
<laughs> Profesörüm falan. La Casa de Papel
Ama neyin profesörü olduğumu görmen lazım falan diye.
Anladım. Evet.
Heyecanlıyım.
<laughs>
Son soru.
Kaç kaç kaç
Ben muhabbetle biraz kafayı dağıttım orada.
Bakıyorum, kaç Puan?
Şu an.
Şu an bin iki yüz elli puan fark var. Yani beş tane kesin cevap vermemiz lazım.
beş tane
beş
Arkadaşlar beş tane bilemezlerse finaldeyiz.
beş cevap verirsek ve onlar çalamazsa yeni soru gelecek. Onlar çalarsa onlar kazanıyor. altı cevap verirsek onlar çalarsa...
Olma yapma.
Oldu. Eşitleniyor. Bak altı, altı,
Çok karışık.
altı.
altı.
Bize minimum altıya ihtiyacımız
Odaklanın. Lütfen süre kaybetmeyin. Hemen uydurun bir şey ya.
Hızlı olun, evet.
Kalem deyip elma deyip geçin ya. Sallayın.
Acele etmeyin arkadaşlar. Sindire sindire. Berfu'ya inanmayın.
Son sorumuz. Bak, hırslanıyorum, saç baş olacağım.
Yavaş yavaş. Yani çünkü ekran başında izleyenler de ne dediğinizi tam olarak anlasın. Yani acele etmeyin. Yavaş yavaş. Emin misin deyin, bir bakın.
Atlayacağım oraya şimdi ben çok az.
Evet.
Akıyoruz.
Haydi bakalım. Heyecan dorukta altı tane bilirlerse.
Ne diyor Ceren?
Ceren ne diyorsun, ne diyorsun?
Ne diyor? Küçük ne oldu?
Çok az kaldı, atlayacağım şimdi o tarafı.
Seni de tanıdık Ceren. Seni de tanıdık.
Ceren'in gerçek yüzünü gördüğümüz bir yarışma.
Gel aşkım her zaman buradayız.
Yeni oyunda ışık kumandada yandık.
Evet artık son sorumuz. Son sorumuz.
Evet ya, hadi.
Evet.
Ama gelsin bakalım sorumuz.
Kadınların erkeklere sorduğu sorulardan biri nokta noktadır. Ne soruyoruz kadınlar olarak erkeklere?
Ben yarışmıyorum.
Üç kadının olduğu ekibe gelen soruya bak.
Yani artık Ben artık yarışmıyorum.
Yani bir... Hadi bakalım sorunun cevaplarını görelim. Süremiz başladı Zeynep.
Boy,
Bilemiyorsan
bo, boyun ne kadar?
Boyun kaç?
Boyun kaç?
Göktuğ.
Ha, e, kalem.
Kalem.
Beni seviyor musun?
Beni seviyor musun? Haydi Ceren, haydi.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Eyvah.
Hadi Ceren. Daha vaktimiz var. Salla.
Nerede kaldın?
Nerede kaldın? Çok iyisin bak.
Bravo Ceren.
Gelmiyor.
Aslan.
Elma da geç.
Elma.
Güveç hadi. Kalem. Kalem. Hadi Zeynep.
Aç mısın?
Aç mısın? Hadi. Dört bak bir tane.
Ee,
Aynısı.
Hadi.
Bu bu kadın kim?
Bu kadın kim? Göktuğ.
Kalem.
Kalem.
Bugün ne yedin?
Bugün ne yedin? Gibi.
Bunu niye yaptın?
Bunu niye yaptın? Hadi. Gibi bir şey.
Ee, Benim bugün bugün ne yaptın?
Hadi. Bugün ne yaptın?
Aha.
Ama söylemiştik onu.
Evet.
Bugün ne yedin dedi.
Evet.
Bugün ne yaptın?
Ha.
Yok. Beş. Bir dakika.
Evet.
Beş tane bildik. Problem yok. Beş.
Evet, iki tane kaldı.
altı bin iki yüz elli. Eğer bilirlerse kazanıyorlar. Bilemezlerse bir tane de soru gelecek. İki, iki tarafa da birer birer.
İki tane kaldı. Bir, bir tane, bir, bir tane bilirseniz siz gidiyorsunuz finale.
Ya ikisini de bulduk aslında da.
Çok korkuyorum.
İkisini de aslında bulduk ama.
Abi en emin olduğundan bak İrfan, en emin olduğundan.
Alttakini mi söylüyorum?
Hadi bir beş saniye bir düşünün.
Yine ben her zamanki yönetmenimi dinlerim.
Ay bayılacağım.
Ben güzel miyim? Hadi be.
Ben güzel miyim? Doğru mu? Doğruysa.
Doğru.
Ben abi buradan çıkartmayın beni doğruysa bak.
Karanlıkta ekibi finale gidiyor doğruysa.
Bu ne ya?
Diye başlamaz ki yanlış.
Bravo! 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 Gözü tebrik ediyorum. İşte bu!
Bir şey Kadınlar niye gidip bir adama ben güzel miyim diye sorsun?
Finale gidiyoruz.
Haklı. Haklı.
Yürü be.
Haklı.
Aşkım ben güzel miyim şeklinde.
Hayır yok öyle bir şey canım. Aynaya bakar görürüm güzel miyim Adama niye sorayım?
Var var ben oldum.
Öbürünü de buldum biliyor musun?
Nedir?
Öbürünü de buldum.
Nedir?
Kiminle konuşuyorsun?
Doğru.
Kiminle konuşuyorsun? Hey! Hey! Hakede hakede.
Sen demedim mi? Bugün demedim mi?
İşte bu. Gerçekten.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Kaç bölümdür galip geldiğinin şovunu yapan Berfu Yenenler, işte İrfan Kangı, işte İrfan'ın ekibi, Ahmet abinin oyunculuğu, <laughs> yönetmenimizin soğukkanlılığı, Gözde'nin aniden böyle hiç cevap bilmiyorken üç dört tane arka arkaya bildiği.
Ömer abinin yönetmenliği, Gözde'nin kültürü.
Bunları açta bıraktık, karanlıkta bıraktık. O ekip öyle hazırlanıp geldi.
Ekip olmak kolay.
Evet.
Evet.
Zor bir gündü.
Güzel bir maçtı. Tebrikler.
Son ana kadar gerçekten
Çok güzel.
Gerçekten çok denkti yani. Son ana kadar böyle bir cevaba kaldığını ben hatırlamıyorum.
İnanılmaz.
Bu kadar denk sona geldiğini ben de görmedim.
Çok heyecanlıydı, çok heyecanlıydı.
Hani orada kalan cevapla bilmeleri harikaydı.
Çok iyi.
Ee, güzel bir rekabetti, çok eğlenceliydi. Ama bu eğlencenin sonunda benim takımımla, Karanlıkta ekibiyle finale gidiyoruz sevgili izleyenler. Bravo. Alkışlar.